Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bir tane şey buldum. Çok ufak geliştim. Şurada adalar falan var. Bunlara gideceğiz her bölüm. Şurada şey var. Şurada var. Yavaştan başlayalım. Ben evet, chest'ten çıkanları aldım. Bir tane ağaç falan çıktı işte. Çok bir şey yapmadım yani. Sadece bir jeneratör falan yaptım işte. Hemen. Bakın gelişimlerden de görebilirsiniz bir şey yapmadığımı. Hatta şöyle de gösterebilirim size. Hemen kıralım şunları. Evet arkadaşlar, bayağı bir şey kazdım. Hemen şunları slab yapalım. Önce şuraya gidelim isterseniz. Hemen en yakınımızdaki de burası iken. Evet, bir kapı çaldı. Hemen şey yapalım yolumuzu. Aa, şurada da şey varmış. Sen ne veriyorsun? Kırık taşa zümrüt. Ha. Bunlarla işimiz olmaz büyük ihtimal. Demir, bakır, kömür. Bir tane hemen demir kazma yapalım. Demir kazma yapmak bizim için daha iyi olur. Burayı full bir yağmalamak lazım. Demirler falan var da demiri kırsak düşer. Aha, çakıl da var. Biz Keep Inventory'yi açtık mı? Hemen.
Kayıt durmuş kendi kendine de. Hemen düzeltelim. Şunları topla topla topla. Ne kadar kırık taş da olsa toplamak lazım. Bunları toplayalım. Heh. Şimdi şuradan şöyle minnak bir yol yapacağız. Şuraya denk geliyor sanırım. Heh. Şurası ne acaba ya? Elmas mı var lan orada? Oo, güzel madenler var. Oraya gideceğiz. Şunu da alalım. Aldık. Heh. Şimdi yavaştan şu adamımızı büyütelim. Bir sıra daha. Heh. Biraz bende simetri şeyi vardı. O yüzden ona çok dikkat ediyorum. Tam bir yuvarlak oldu. Güzel. Şurayı kıralım. Çakıl lazım olacak. Heh. Şöyle dursun. Şimdi bu adada ne vardı? Ne satıyorsun sen? Su, çakıl. Aa, toprak satıyormuş aslında da. Bir tane zümrüt alsak mı? Alalım bir tane. Dursun. Toprak alabiliriz. Bu bölümde iki tane adaya gitmeyi düşünüyorum. Bir de şu eve gideriz. Daha çok ada var bu arada. Şurası var. Şurada bir yerde de, şurada da var. Çankları biraz açalım. Yani bu çanklarla alakalı bir şey değil. Evet. Şunu 23'te kalsın bu. Gökyüzü olduğu için her yer, yani çanklar çok bir şey etki etmiyor. Hemen biraz kasılalım. Bayağı bir kastım. Gördüğünüz gibi birkaç stack var. Biraz da şundan çakmak taşı çıkartmaya çalışacağım.
Tabi ne kadar uğraştıracak bizi bilmiyoruz ama. Şunu F'ye al. Ha, tam tersi. Yok ya, buna yapacak bir şey yok. Bunu her türlü böyle böyle yapacağız. Tamam. Bu da dursun. Şu şeyi bulduğumuz şeyi de koyalım. Yakında tarıma da gireriz. Ağaç lazım olabilir. Toprağımız bir tane yeter. Envanterimizde durmasın. Hatta iki tane olsun yanlışlıkla. Şu şeyleri atalım. Bir tane fırın yapalım. Şunu alalım. Fırını şöyle koyduk. Şunlar ısınsın. Zümrüt dursun. Tamam. Şurası güzel duruyor da oraya bir dahaki bölümde gideriz. Şurası da güzel duruyor da demirler var. Şimdi şuraya gideceğiz. Hemen blok alayım yanıma. Devamını isterseniz diğer adalarda gideceğiz yani dediğim gibi. Daha map'i yüklediğim yerde çok ada gözüküyordu. Hemen şunları şöyle yaptık. Bir tane de balta yapalım. Ne olur ne olmaz. Her şey olabilir. Şunları atalım. Bununla işimiz kalmadı. Tamam. Şu eve gidelim biz yavaştan. Da şunun etrafını şöyle güzelce çevreleyelim. Heh. Bunlar tam kırık taş mıydı? Heh. Hemen şuradan şöyle atladık. Bir sus. Bakalım kayıt başladı. Tamam. Hemen gidiyoruz. Hatta şuradan gidelim. Şu tarafta. Şöyle gidiyoruz. Birazcık şöyle. Alttaki ay mı güneş mi? Ay büyük ihtimal. Güneş nerede lan? He, güneş üstte. Hadi gidelim. Şeye geldik. Birazcık daha gidersek. Az bir şey daha. Heh. Şimdi dümdüz gidebiliriz.
Hemen şöyle geldik. Bunları direkt kırsak mı? Ya da şöyle toplayalım. Şimdilik böyle dursun. Burada ne var? Kurt. Çağırma yumurtası. Güzel. Yatağımız var. Kürsü var. Kürsüyü alalım. Yatağı alalım. Kitapları alalım. Şunu aldık. Şu ipleri alalım ama hemen bir tane şundan kırarsak. Hatta bundan iki tane mi kırmamız lazım sanırım. İpleri almak için kılıç yapacağım da. Hemen şöyle. Bir tane taştan yapalım. Taş zaten bol. İpleri kullanırız. Hemen topla. Burada köylü çıkmadı mı ya? Sanırım burada köylü yok. Hemen camları falan. Şunları kıralım. Ya da şu şeyi kıracağım ya. Kamp ateşini. Şey yaparız. Kömürleri fırında kullanırız. Neyse yere düştük madem, şunları toplayalım. Topla. Burayı ışıklandırsak mı acaba? Aa, zombi doğdu. Başka? Creeper mı doğdu lan orada? Nasıl geçeceğiz? Yatalım. Ya Creeper'lar yanmıyordu değil mi ya? Bu iyi olmadı işte. Creeper'ları bir şekilde öldürmemiz lazım. Hemen. Gel buraya. Sen nasıl doğdun yarım basamakta ya?
Bir yandan da patlatma barut çıkar diyordum da barut çıkmadı. Ya elimizde kalan slab'lerle birazcık daha büyütebiliriz aslında. Hemen şöyle. Ya burayı base olarak kullanırım ya. Diğer adalara gitmem. Aslında şuradaki evi düzeltsek ev olarak kullanabilirdik de. Bilmiyorum ya. Burası daha iyi geldi bana. Şöyle düzeltelim. Ha, bir tık daha büyüdü. Evet, daha güzel oldu. Demirlerimiz ısındı. Şu topladığımız şunları at. Hemen. Buraya değerli eşyaları koyalım. Madendi falan, yemekti. Odunlar da değerli. Odunlar. Şunu koyalım. Tam bunun ortasında ki neyse şöyle koyalım. Ya da düşer miyiz lan kalkıp ya. Şöyle koydum ya. Şimdi ne yapalım? Kılıç dursun. İpler lazım olur. Şu da lazım olur. Şunları at at at. Şunları şöyle koy. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Tamam. Kırık taşlar da neyse, kırık taşlar dursun burada. Hemen şöyle birazcık daha slab yapalım. Heh. İsterseniz bugünlük bu kadar yeter. Devamını isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve şey yapacağım. Bir dahaki bölümü isterseniz büyük ihtimal skin modu kurarım. Yani skin plugin'i. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.